Efe Can Or ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. Hindistan ve Pakistan arasındaki son çatışmalar, özellikle Keşmir bölgesinde yaşanan saldırılar ve karşılıklı suçlamalarla tırmandı. Bu durum iki ülkenin nükleer kapasiteye sahip olması nedeniyle küresel endişeleri arttırdı. ABD Başkanı Donald Trump taraflar arasında arabuluculuk teklifinde bulunarak Hindistan'ın diplomatik bağımsızlığı ile uluslararası baskılar arasında denge kurma çabasını zorlaştırdı. Katolik Kilisesi'nin yeni lideri Papa 14. Leo'nun maaşı göreve başlamasının ardından kamuoyuyla paylaşıldı. Papa'nın aylık maaşının 2150 sterlin olduğu açıklandı. Bu miktar İngiltere'deki ortalama aylık ücret olan 2460 sterlinden daha düşük ve asgari ücretin altındadır. ABD ve Çin, Cenevre'de gerçekleştirdikleri iki günlük ticaret görüşmelerinin ardından önemli bir uzlaşıya vardıklarını duyurdu. Her iki tarafta yapıcı bir diyalog ortamı oluşturulduğunu belirterek yeni bir ekonomik danışma mekanizmasını kurma konusunda anlaştı. Ancak şu an için yüksek gümrük tarifelerinde bir değişiklik yapılmadı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 15 Mayıs'ta İstanbul'da Ukrayna ile ön koşulsuz doğrudan barış görüşmeleri yapılmasını önerdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski bu teklife olumlu yaklaşarak görüşmelerin başlaması için 30 günlük koşulsuz bir ateşkes talep etti. Ancak Putin ateşkes şartını reddederek görüşmelerin ön koşulsuz olması gerektiğini vurguladı. BBC izleyici şikayetlerini daha verimli yönetmek amacıyla Serco ile 40 milyon sterlinlik bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşma kapsamında yapay zeka teknolojisi kullanılarak benzer şikayetler gruplanacak ve toplu yanıtlar oluşturulacak. Ancak özel şikayetler hala insan personeli tarafından değerlendirilecek. Efe Can Or ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.